Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapılan geometri denemesinin çözümünü paylaşacağım. İlk sorudan başlayalım. ABC üçgeninde üçgenin iç açılarından 55, 80, 140, 150 bu açıya 30 derece kaldı. DBC üçgeninde tepesi 70, 110, 55, 55 diye ayrılacak. Ve EBC üçgeninde tepesi 10 derece, 170 kaldı. 85, 85 olarak ayrılacak. O halde DBE üçgenine bakarsak arkadaşlar, tepesi 60 olan bir üçgen var. Peki ikizkenarlığı görelim. 55, 55 ikizkenar üçgen gördük. Aynı şekilde bu üçgene baktığımızda EBC üçgenine 85, 85 ikizkenar üçgen gördük. Tepesi 60 derece olan DBE üçgeni aslında bir eşkenar üçgendir. O halde 60, 60, 60 olabilmesi için x'e 5 derece kalır arkadaşlar. X eşittir 5'tir. Bir sonraki soruya geçelim. İkinci soruda açıortaylar ve eşit açılar var. Bu tarz sorularda harf vererek başlıyoruz. A, A, B, B şeklinde harflendiriyorum. 2 iç, 1 dıştan A artı B. Tekrar 2 iç, 1 dıştan 2A artı B'yi yerleştiriyorum. Şimdi bu tarz sorularda eşlik benzerlik var mı diye kontrol ediyorum arkadaşlar. Büyük üçgene bakıyorum, ABC üçgenine. Tepe açısı 2A artı B. Bir açısı da B. Şurada AEC üçgenine bakıyorum sağ tarafta. Bir açısı 2A artı B, diğer açısı B. O halde büyük üçgende 2A artı B'nin karşısında x artı 6. Küçük üçgende 2A artı B'nin karşısında 6. Büyük üçgende B'nin karşısında 6 bölü küçük üçgende B'nin karşısında 4 arkadaşlar. Buradan içler dışlar yaparsak 4x artı 24 eşittir 36, 4x eşittir 12, x eşittir 3 gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki soruya, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda ABC eşkenar üçgeniymiş ve çevresi 72 santimmiş. O halde 72'yi 3'e böldüğümüzde her bir kenarın 24 santim olduğunu söyleyebiliriz. EC 4 santimmiş. Buraya 20 santim kalır. 24 santim.
X ise AD, buraya 24 eksi x santim diyorum. EC 4. ABC üçgeni D ve E noktalarından geçen doğru boyunca kesildiğinde ADE üçgeni ve BCED yamuğu oluşuyormuş ve bu oluşan iki geometrik şeklin çevreleri birbirine eşit ise x kaçtır diye soruluyor. O halde bu üçgenler için ve yamuk için kenarlarını yazalım tek tek. X 20, ortak olan kenarlarına A diyelim. Buraya da A diyorum. EC 4, 24 santim burası. Burası da 24 eksi x santim. İki şeklin çevre uzunluklarını toplayıp birbirlerine eşitleyelim arkadaşlar. X artı A artı 20 üçgenin çevresi. Yamuğun çevresi A artı 24 eksi x artı 24 artı 4. O halde A'lar birbirini götürdü. X artı 20 eşittir 48, 52, 52 eksi x. X eksi x'i bu tarafa attım arkadaşlar. 2x eşittir 32, x eşittir 16 gelir buradan. Yani cevabımız 16 olmuş oldu. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. ABC dik üçgeni var elimizde ve DEC ikizkenar üçgeni varmış burada. X'in Y'ye oranı soruluyor. Bu tarz sorularda yine dediğimiz gibi ikizkenar üçgende A, A yerleştirelim arkadaşlar. Bizim anahtar kelimelerimiz vardı. İkizkenarlık gördüğümüzde, ikizkenar üçgen gördüğümüzde eşittir dikindir. Bu anahtar kelimemizi unutmamamız gerekiyor. O halde ikizkenar üçgense A'nın karşısı X, A'nın karşısı X. İkizkenar gördük, dik indiriyoruz. İndirdiğimiz dik aynı zamanda kenar ortay oluyordu arkadaşlar. Onu 5, 5 ayıracak. Peki burada indirdiğim dik EF parçasıyla AB doğru parçası birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. Bunlar birbirlerine paraleldir. O halde benzerlik yapabilirim. Yani benzerlik yaparsak 5'in 14'e oranı 5 bölü 14 eşittir x'in x artı y'ye oranına, x'in x artı y'ye oranına eşittir. Buradan içler dışlar yaparsak 5x artı 5y eşittir 14x.
5x'i karşıya attık arkadaşlar. 9x eşittir 5y. Buradan x bölü y arkadaşlar 5 bölü 9 gelecektir. Yani cevabımız 5 bölü 9'dur. Beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Beşinci soruda yine bir açı sorusu var. Görüyorsunuz orta nokta söz konusu. D noktası AC'nin orta noktası. Buradaki anahtar kelimemiz de orta nokta, orta nokta eşittir orta taban arkadaşlar. Orta nokta eşittir orta taban bizim anahtar kelimemiz olacak. O zaman orta nokta görüyorsam ne çizecekmişim? Orta taban, tabana paralel orta taban çizecekmişim. Bu da orta nokta olacağı için AB'nin tamamı 8, yarısı 4 4 diye ayrılacak arkadaşlar. 4, buraya ne kaldı? 3 kaldı. Peki orta tabansa BC 6 olduğuna göre bu çizdiğim parça FD diyelim buna. Yarısı 3 olacak. Gördüğümüz gibi burada ne çıktı arkadaşlar? Bir eşkenar üçgen çıktı. Yani 60, 60, tüm kenarları 3 olan eşkenar üçgen çıktı. X'e buradan ne kalır? 120 derece kalır. X eşittir 120'dir. Bir sonraki soru 6. soruya geçelim arkadaşlar. 6. soruda yine bir uzunluk sorusu, yine bir orta nokta söz konusu. Anahtar kelimemiz neydi arkadaşlar? Orta nokta eşittir orta tabandı. Bunu unutmuyoruz. O zaman DC'ye orta taban olacak şekilde E'den bir doğru parçası çiziyorum. Orta tabansa 10'sa yarısı ne olacak? 5 olacak. Peki burada sizden kum saatini görmenizi istiyorum. Kum saatini görmeniz için size yardımcı oluyorum arkadaşlar. Kum saati. Burada 5'e 15'lik bir oran söz konusu. 5'e 15'lik oran ne demektir? 1'e 3'lük orandır. Yani ben EF'ye A dersem FB'ye 3A diyeceğim arkadaşlar. 3 katı kadar bir oran söz konusu. Bizden istenen BF'nin FE'ye oranı. BF'ye ne demiştik arkadaşlar? 3A bölü FE'ye ne diyeceğiz? A. A'lar sadeleşirse cevabımız 3 olur.
7. soruya geçelim arkadaşlar. 7. soru bir iç açıortay sorusu. Bir üçgende iki tane açıortay bir noktada kesişmişse arkadaşlar, diğer köşeden çizilecek doğru parçası da bir iç açıortay olmak zorundadır. O halde çizdiğim bu parça x'i x bölü 2'ye x bölü 2 diye bölecek. Diğer açıortaylara da harf verirsem A, A, B, B diye yerleştirirsem üçgenin, büyük üçgenin ABC üçgeninin iç açılarından 2A artı 2B artı x, 2A artı 2B artı x eşittir 180 derece olduğunu biliyoruz. Bu elimizde var. Daha sonradan ADB üçgenine bakarsak küçük üçgene A artı B artı 3x, A artı B artı 3x eşittir 180 derecedir. Peki ben burada AB yerine x cinsinden bir ifade yazabilir miyim? Yukarıya baktığımda yukarıda 2A artı 2B'nin 180 eksi x'e eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. 2A artı 2B eşittir 180 eksi x. O halde her iki tarafı 2'ye bölersek A artı B buradan 180 eksi x bölü 2 gelir. Burada gelip A artı B yerine 180 eksi x bölü 2 yazabilirim. Artı 3x eşittir 180. Burada işlemi yaparsak arkadaşlar 2 çarpı 3x 6x eksi x yani 180 artı 5x eşittir 180 çarpı 2'den 360. 5x eşittir 180 arkadaşlar. X buradan 36 derece gelecektir. 8. soruya geçelim arkadaşlar. 8. soruda KBC üçgeninin dış açıortayını görüyorsunuz arkadaşlar. Dış açıortayını. Ve bize soruda KE'nin CD'ye paralel olduğunu söylemiş. O halde önce buraya, bu üçgene, ACD üçgenine ulaşabilmemiz için dış açıortaylığı kullanmamız gerekiyor. Neydi dış açıortayın kuralı? 4'ün açının kollarının oranı, 4'ün 6'ya oranı, 4'ün 6'ya oranı AK'nın AC'ye oranına eşitti arkadaşlar. Yani biz buraya AK'ya 4K yazarsak AC'ye 6K yazmamız gerekecek. Peki ne kaldı o zaman buraya? 2K kaldı. Bunu yerleştirdikten sonra paralelliği kullanarak temel benzerlik teoremini uyguluyoruz. 4K'nın 6K'ya oranı, 4K'nın 6K'ya oranı eşittir 3'ün X'e oranına. 3'ün X'e oranı. K'lar sadeleşti. İçler dışlar 4x eşittir 18. X eşittir 18 bölü 4. Buradan da arkadaşlar 9 bölü 2 elde ederiz. 9. soruya geçelim arkadaşlar. 9. soruda bize verilenlere bakıyoruz. AB AC'ye eşitmiş. AB AC'ye eşit. Yani burada ne var? İkiz kenar üçgen. Arkadaşlar ikizkenar üçgen için bizim bir anahtar kelimemiz vardı. Neydi? Dik indirdi. İkizkenar gördüğümüzde dik indiriyoruz. O halde ben A'dan BC'ye dik indireceğim. Zaten bizden istenen şey de A noktasının BC doğru parçasına en kısa uzaklığı kaç santimdir diye soruluyor. Zaten bizden A'nın BC'ye en kısa mesafesi yani dik indirilen mesafeyi soruluyor. İndirdiğim dik aynı zamanda açıortay oluyordu arkadaşlar. İkizkenarlıktan dolayı B açısıyla C açısına da aynı harfi veriyorum. A, A. Buralara da B, B veriyorum. Dikkat ediyorsanız 90 AB, 90 AB. Aynı şekilde şuradaki küçük EDC üçgeninde 90 A, o halde burası da B arkadaşlar. Peki ters açıdan buranın da B olduğunu görebildik mi? Ters açıdan burası da B. Peki arkadaşlar burada iki iç bir dıştan 2B olmuş burası. Burası B ise burası da ne olmak zorunda? B olmak zorunda. Yani burada da arkadaşlar bir ikizkenar üçgen mi çıkmış oldu karşımıza? Şunlar neymiş? Eşitmiş. İkizkenar üçgenmiş. Peki bizim anahtar kelimemiz ikizkenar gördük mü? Dik indiriyoruz. O halde A'dan FE'ye ne indiriyorum? Dik indiriyorum. İndirdiğim dik ne olacaktı? Aynı zamanda kenar ortay olacaktı. 4, 4 diye ayrıldı arkadaşlar. Bizden istenen şey A'nın BC'ye dik uzunluğu mesafesi. Yani şu uzaklığı istiyor arkadaşlar. Bu uzaklığı da ne bulmuş oluyoruz? 4 artı 5'ten 9 bulmuş oluyoruz. Cevabımız 9'dur.
10. soruda arkadaşlar ABC şeklindeki bir kartonumuz DE tabana paralel olan DE doğru parçası boyunca katlandığında A köşesi BC üzerine gelecekmiş. Eğer A köşesi BC üzerine geliyorsa biz üçgeni alıp katlamışız. Yani bu üçgenin yüksekliğine h dersek katladığımız üçgende kendisi aslında onun yüksekliği de nedir arkadaşlar? H'tır. Yani burada 1'e 2'lik bir oran var arkadaşlar. Yani bu iki üçgenin yukarıda oluşan üçgenle tamamının ABC üçgeninin oranı 1'e 2'dir benzerlik oranı. Bizden ADE üçgeninin alanının ABC üçgeninin alanına oranı soruluyor. Biz biliyoruz ki benzerlik oranının karesi, yani benzerlik oranımız neydi arkadaşlar? H bölü H bölü 2H tamamı. Bunun karesi alanları oranını verecek. H'lar sadeleşirse cevabımız 1 bölü 4 olacak. 11. soruya geçelim arkadaşlar. Düzgün beşgen sorusu. Düzgün beşgen sorusu arkadaşlar. Bu soruda beşgenin iç açıları 108 dereceydi biliyoruz. Düzgün bir beşgenin 108 derece olduğunu biliyorum. Burayı 54 vermiş. O zaman burası da 54 olacak. Peki bu tepeden inen açıortay olmuş oldu. Bu açıortay her zaman dik inmek zorundaydı ve kenar ortay olmak zorundaydı arkadaşlar. Bu beşgenin, düzgün beşgenin bir kuralı. Bize ortak bir kenar vermiş. Ortak olan kenarlar arasında bağlantı kurmamız lazım. Ben düzgün beşgenin bir kenarına 2A dersem buraya da 2A derim. BC'yi de eşit böldüğü için A, A diye böleriz. Peki hangi üçgende arkadaşlar 90'ın karşısı 2A'ymış? Neyin karşısı A oluyordu? 30 60 90 üçgeninde. Yani buraya ne yazıyorum? 30 yazıyorum. Buraya 60 yazıyorum. O halde bir açısı 108 olduğuna göre 60 ise x'e ne kalır arkadaşlar? 48 derece kalır. Cevabımız 48 derecedir. 12. soru arkadaşlar. Güzel bir alan sorusu var 12. soruda. Bizden ABCE'nin alanı isteniyor. ABCE'nin alanı. Öncelikle burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin alanını kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. Neydi? Dik kenarların çarpımı 4 çarpı 3 bölü 2. 12 bölü 2'den buranın alanını 6 bulduk arkadaşlar.
Peki AC ile ED birbirlerine paralelmiş. AC ile ED birbirlerine paralel. Yani ben bu dik üçgeni kapatırsam burada bir yamuk mu görüyoruz arkadaşlar? Yamukta alan sorularında bir köşegen çizildiyse diğer köşegeni de siz çiziyorsunuz arkadaşlar. O halde diğer köşegeni de çizersek, A ile D'yi birleştirirsek burada bir kelebek oluşuyordu arkadaşlar. Kelebeğin kanatları birbirine eşitti. Yani ben buraya S dersem buraya da S diyorum. Hiç beklemeden diğer alanlara da harf vererek devam ediyorum arkadaşlar. Buraya A diyorum. Buraya da B diyorum. Peki dikkat ederseniz ACD üçgeni var burada arkadaşlar. ACD üçgeni şöyle çiziyorum sizin için. Bu nasıl bir üçgen? Geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani A artı S eşittir tabanı 6, yüksekliği 3 bölü 2'den ne gelecek arkadaşlar? 9 gelecek. Peki bizden istenen dörtgene gidiyorum. A, B, C, E dörtgeni. Yani 6 artı A artı S isteniyor. Biz A artı S'i ne bulduk arkadaşlar? 9 bulduk. Yani cevabımız 6 artı 9'dan 15 gelmiş olacak. Bir sonraki sorumuz 13. soru. ABCD bir dörtgenmiş arkadaşlar. EF ile FD birbirlerine eşitmiş. EF, FD. Görüyorsunuz ki aynı zamanda BF ne inmiş? Dik inmiş. Bir üçgen vardı arkadaşlar. Biz o üçgende diyorduk ki 3 şey: açıortay, kenarortay, yükseklik aynı doğru parçası olabiliyordu arkadaşlar. Bu üçgenimiz ikizkenar üçgendi. Bir ikizkenar üçgende ancak yükseklik kenarortay olur ve aynı zamanda açıortay olur. O zaman burası 3 ise burası da ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Peki dörtgende köşegenler dik kesişmiş. Köşegenler nasıl kesişmiş arkadaşlar? Köşegenler dik kesişmiş. O halde ne diyorduk? Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirlerine eşit olacaktı. 3'ün karesi artı 11'in karesi eşittir x'in karesi artı 9'un karesi. 9 artı 121 eşittir x kare artı 81. Buradan 130 geldi arkadaşlar. Eksi 81 eşittir x kare. X kare eşittir 49 diyeceğiz arkadaşlar. X eşittir 7 gelmiş olacak. Cevabımız 7 olur.
14. soru bir dik yamuk sorusu arkadaşlar. Dik yamuk sorusu olmasının yanında çok fazla dik üçgenler var, görüyorsunuz. Dik üçgen varsa siz de orada dik üçgenler yaratmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Öncelikle 5, 12, 13 üçgeninden dolayı AE'ye 12 yazıyorum. Peki ben şimdi 90'ın karşısı 13 olduğu için 90'ın karşısı 13 olan bir üçgen, bir dik üçgen görmeye çalışıyorum. 90'ın karşısı 13, 90'ın karşısı 13 olacak şekilde bir dik üçgen görmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 90'ın karşısı 13 oldu. Peki ben bu açılarıma alfa, beta dersem 90 alfa beta. Görüyorsunuz ki 90 beta, buraya ne kaldı arkadaşlar? Alfa kaldı. Tüm açıları birbirine eşit olan iki dik üçgenin hipotenüsleri de birbirine eşitmiş. O halde bu bana neyi verir? Bunlar eş üçgenlerdir arkadaşlar. Eş üçgenler dedikten sonra alfanın karşısı 5. Dik olan bu üçgende alfanın karşısı da ne olacak arkadaşlar? 5 olacak. 13'ten geriye ne kaldı? 8 kaldı. O halde x nedir arkadaşlar? 8'dir. Cevabımız 8 yani. Evet arkadaşlar, son sorumuzdayız. Son sorumuzda güzel bir alan sorusu. ABCD paralel kenarı ve içerisindeki ABED yamuğunu görüyorsunuz. Önce verilenleri yerleştirelim. EFB'yi 10 olarak vermiş bize. EFB 10'dur. Buraya yazıyorum. Daha sonra DE'ye K dersek arkadaşlar, DE'ye K dersek EC 4K kadar olacak. EC 4K olacak. Buraya gelip 4K yazıyorum. Peki DC'nin tamamı 5K oldu. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağından AB de 5K olmuş olacak. Yamukta arkadaşlar burayı kapatırsam yamukta kelebeğin kanatları birbirine eşitti arkadaşlar. Yani ben buraya 10 diyorsam buraya da 10 demek zorundayım. Kum saatini görelim şimdi. K'nın 5K'ya oranı. Kum saatinden dolayı K'nın 5K'ya oranı varsa ben bu kenara A dersem buraya 5A diyorum. Peki arkadaşlar neydi? Yapışık üçgenlerimiz vardı bizim. Yapışık üçgenler yükseklikleri aynı olan üçgenlerdi. Tabanları oranı alanları oranıydı. Yani tabanı 5A olana 10 düşüyorsa 1A olana 2 düşecek arkadaşlar. Aynı şekilde terste duran üçgenler için Tabanı A olana 10 düşüyorsa tabanı 5A olana 50 düşecek arkadaşlar. Şimdi EDB üçgenine bakarsak tabanı K, alanı 12. ECB üçgeni EDB üçgeni ile yapışık olan bir üçgen. Tabanı 4K, K'ya 12 ise 4K'ya 4 katı kadar 48 olacak arkadaşlar. O halde bütün alanları bulduk. ABCD'nin paralel kenarımızın alanı 48, 50, 100, 110, 120 gelir arkadaşlar. Cevabımız 120'dir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.